Evet sevgili izleyiciler, yine Cide'deyiz. Evet, tabii ki Cide'deyiz. Çünkü programı Cide'de yapıyoruz. Ve neredeyiz? Bir banka önündeyiz. Daha doğrusu bankanın bahçesindeyiz. Burada ne mi göreceğiz? Ne işimiz var bankada? Para mı yatıracağız? Para mı çekeceğiz? Aa, öyle bir şey yok. Başka bir şey göreceğiz. Hadi gidelim. O da ne? Orada tavuklar, horozlar ve yanlarında takım elbiseli sırım gibi bir beyefendi giymiş siyahları ve acaba ne yapıyor orada ya? Gidelim bir tanışalım mı? Hadi bakalım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ya beyefendi hayırdır?
Merhabalar.
Siz böyle takım elbiseli ne bileyim böyle tavuklar, horozlar. Pardon, sizi tanıyabilir miyiz?
Orhan Ege ben. Böyle bir kümesimiz var. Şey olarak.
Şimdi çok özür dilerim. Burası bir banka ve bankanın bahçesi. Siz de ben tahmin edeyim. Siz bu bankanın müdürüsünüz.
Evet, doğrudur. <laughs>
Evet, bildim. Nasıl? Çünkü müdür. Sırım gibi maşallah. Sayın müdürüm.
Hayvanları sevmemiz lazım.
Evet.
Hayvanları.
Tabii biz espri yapıyoruz. Sizi önceden çağırdık.
Evet, evet.
Sağ olun. Hayvansever olduğunuzu biliyoruz.
Evet.
Ve burada tavuklara bakıyorsunuz.
Ufak bir tavuklar var.
Başka canlara bakıyorsunuz.
Evet.
Ve nasıl bu sevgi? Biz birlikte yaşam programını çekiyoruz ve birlikte yaşamı görüyoruz. Birlikte yaşam deyince işte bu değil mi müdürüm?
Evet, doğru söylüyorsunuz. Yani hayvanları sevmeyen insanları hiç sevmez. Yani bizim hayvanlara sevgimiz yani hiç tükenmemesi lazım. Yani onları yani her durumda onlara yardımcı olmamız lazım. Kışın onlara elimizden gelen yardımları vermemiz lazım. Yani onlar da bir canlı yani. Sonuçta canlı. Allah'ın yarattığı bir canlılar.
Evet, bu çok güzel.
Canlı olduğu için onlar da bizden yani bizim beraber.
Evet. Evet, çok peki başka var mı kediler, köpekler, sokak hayvanlarına karşı ilgi?
Sokak hayvanları. Sokak hayvanlarına karşı ilgimiz var. Onlarla yani kışın onları yani elimizden geldiğince beslemeye çalışıyoruz. Onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu zor coğrafyada onlar da yani bir şekilde karınlarını doyurmak istiyorlar yani. Sonuçta onların niyeti de karınlarını doyurmak.
Yani yaşamak, onların da gayesi yaşamak olduğu için.
Peki Sayın Müdürüm, memleket neresi?
Giresun, Görele.
Giresun, Görele. Evet, o taraflara da gitmiştim.
Evet.
Oranın halkı da çok duyarlı gerçekten hayvanlara karşı. Ve kaç senedir buradasınız?
Ben bir sene oldu buraya geleli.
Nasıl Cide gerçekten güzel.
Güzel. Gerçekten coğrafi olarak çok güzel.
Yani
Karadeniz'in bir incisi. Yani her yönüyle tam bir Karadeniz şehri. Deniz doğası, yeşili, mavisi.
13 kilometre sahil varmış burada.
Sahili var. Evet doğru, 13 kilometre. Turizme uygun çok güzel sahili var.
Evet. Ben de tavsiye ediyorum.
Yani
Ta Sinop'tan buralara kadar. Buradan ilerisini biliyorum da ilk defa sahilden gelmiştim. Ve onu sosyal medyada da paylaşmıştım. Akdeniz sıcağından rahatsız olanlar demiştim ki Temmuz, Ağustos ayında gelin buraları bir görün. Çadırınızı alın. Çadıra da gerek yok. Arabanın içinde sandalye, ne bileyim işte masanız olsun, kahveniz olsun, çayınız olsun, denize karşı oturun için demiştim.
doğayla beraber
Doğa, doğal, evet doğa çok güzel buralarda.
doğayla beraber yaşamak, o havayı hissetmek, o şeyi kapmak önemli yani.
Evet.
O nefes almak. Yani evet, onlardan gerçekten bir barınak yapılması şart yani.
Ama çok köpek var ya şimdi Sayın Müdürüm. Yani
Buraya bir barınak şart. Çünkü onlar da mağdur.
barınak değil de biz bakım evi istiyoruz.
Bakım evi, barınak.
Sayın Başkanımızdan da buradan rica ediyoruz. Sayın Başkanım, bakım evi, kısırlaştırma merkezi ve de beslenme odakları istiyoruz.
Bak.
Barınağı boş verin.
Evet, onların da
Barınak oldu mu ondan sonra ne oluyor biliyor musunuz? Bunların hepsi atılıyor oraya.
bakım evi, evet lazım.
İyi, modern bir bakım evi. Bunu yapan kişi de var. Gerçekten yani çok güzel, hatta şimdi çok güzel bir ilimize bu bakım evini de yaptırıyorlar.
Örnekler alınabilir orada.
Örnekler var fakat taş, beton, çakıl olmayacak barınaklarda.
Varsa.
Yerlerde fayans olmayacak. Herkesin sözünü, her önüne gelenin sözünü de dinlemeyeceksiniz.
Doğa.
Siz yine öyle bir şey olduğunda beni arayın. Beni arayın, size örnek bakım evlerinin projelerini göndertelim veya sizi onlarla buluşturalım Sayın Başkanım.
Evet.
Siz bunu yaparsınız çünkü Cide'nin şeyi var, ihtiyacı var. Hem çok ihtiyacı var hem de Cide bunu kaldırır.
İhtiyacı var. Gerçekten ihtiyacı var.
Çünkü burada hayvanseverler çok ama o hayvanlar alınıp barınağa atmak yok.
Yok. Evet.
Evet. Peki çok teşekkür ederim size bu duyarlılığınızdan dolayı.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Nasıl? Yumurta falan çıkıyor mu?
Çıkıyor çıkıyor. Yazın daha çok çıkıyor. Kışın biraz daha azalıyor tabii. <laughs> Doğası gerekince.
Evet.
Yani ufak tefek biz de onlara katkı oluyoruz. Yaşamalarını sağlıyoruz. Onlar da bir şekilde Yani onlar da yumurta olarak destek veriyorlar yani.
Evet. Ya şimdi bazen böyle bakın ne güzel burayı kapatmışsınız.
Yani onlar
Diyorlar ki bu tavukları falan açıkta bırakıyorlar, dolaşıyorlar. Bazen köpekler veya diğer hayvanlar aç oluyor.
aynen. Doğru söylüyorsun.
Geliyorlar bunlara saldırıyorlar.
Doğru, doğru, doğru.
Ondan sonra alıyorlar o köpeğimizi, o saldıran hayvanı öldürüyorlar. Biz de diyoruz ki kapatın bakın ne güzel.
Doğru, doğru. Evet. Kapatalım.
Bunun içinde bu hayvanlara zaten yemek veriliyor. Yemekleri de var. O köpekler, kedileri de ne bileyim zarar vermeyin diyoruz.
Tabii tabii. Vermeyin, evet.
Onların önüne de yemek koyun.
Aynen aynen. Doğru söylüyorsun. <laughs> Evet.
Peki.
Katılıyorum.
Peki görüşmek üzere.
Sağ olun.
Saygılar sunuyorum.
Teşekkürler.
Başarılar diliyorum efendim.
Teşekkür ederim.
Ben de